Güzel bir günden hepinize selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah arkadaşlarım. Beni de soracak olursanız çok çok iyiyim. Işık nasıl gözüküyor? Ben nasıl duruyorum? Kendime tam de göremiyorum. E, eczaneye gidiyorum arkadaşlarım. Bir kan tahlili vereyim. Yaklaştım eczaneye. Bizim evin, yani benim evin konumunun en güzel tarafı her tarafa yakın olması. Hemen sağlık ocağı da zaten dibimde. Hadi bakalım, geldim. Yatak odasını bitirdim. Şu yastık kılıflarını da yüzlerini değiştirdim ama şimdilik şöyle yatağın üstünde dursun da. Şey, Mustafa'nın odasına geçiyorum şimdi.
Salonu var ya bir temizlemişim. Öf! Var ya o pimapenlerin aralarını falan yine tekrar hallettim. Şu benim güzelim kitap kutularım. Ay gerçekten çok güzel. Yani kitap kutusu aslında deyip geçmeyeceksin. Gerçekten bakın kalitesi harika. Şimdi gelelim dekor işine. Nasıl yapacağız bacılar? Şöyle mi yapsak? <laughs> Yok, dur şimdi benim halka da var. Şimdi onu yapalım. Şunu aslında hiç kullanmak bile istemiyorum. Neyse dur bakalım. Bir şeyler yapacağız. Mikail okey oynuyor. Bacak bacak üstüne atmış. Gayet konforlu bir şekilde. Bir mutfak temizliğim kaldı. Bir de balkon. Mutfak temizliği zaten buzdolabı temizliğini yapmıştım biliyorsunuz. Dolap temizliğini de sadece e, kapak kısımlarını silerim. Bugün birazcık da boya yaptım. <laughs> Ellerimde boyalım. Çok yoruldum. Ay o kadar yoruldum ki yemek bile yapamadım. Hemen bir melemen çay demledim. Bu yana da artık Mikail reçel meçel çıkartırsa artık o şekilde. Zaten ben yemiyorum. Yani çok böyle dip köşe giriştim. Süpürgeliklere varana kadar. Özellikle antre çok kötüydü arkadaşlarım. Ee, dışarı çıktığımda çok ince bir fırça alacağım. Bu süpürgeliklerin bazı yerlerinde hafif boyası, e, duvarda boyada çok böyle minik bir soyulmalar olmuştu. Azıcık oralara rötuş yapacağım. Dondurucu da boyadım o sarı yerlerinde. <laughs> E, beyaz oldu da böyle bir tuhaf durdum. Eski halinden işte biraz iyi gösteririm size de. Dondurucunun arkası anam kızlar bir kötü olmuştu var ya, anlatamam size. Duvarı muvarı var ya, arka duvarı da böyle. Ay orayı hallettim. Telefonu açmadım. Fark ettiyseniz temizlik yaparken çok çekmedim. Böyle kısım kısım yaptım. Şu an evin mutfak hariç her tarafı, ya mutfak da pis değil de işte o yerler filan. Her taraf bitti. Aferin bana. Aferin diyor musun? Bana kaç? Mikail. Pişt.
Hı.
Aferin bana değil mi?
Aferin sana hayatım.
Hı?
Aferin sana.
Sendeki şu keyif bende olsa. Sendeki kaşlar bende de. Ay yok, Allah korusun Mikail'in kaşları. M kaş. <laughs> Ay Allah korusun. Um, böyle arkadaşlarım.
Yani akşam oldu. Yarın mutfağı bitirdikten sonra gelsin tarif çekimleri, gelsin spor, dışarıda gezmeler. Ee, ama düzenimi bozmayayım. Eğer o evin düzeni bir bozulursa toparlamak çok zor. Spor yapacağım. Yürüyüşlere sıkı bir spor. Çünkü yok arkadaşlar, yani biraz kilo vermem kitledi sanki. Her şeye dikkat ediyorum. Neyse, melemene de yumurta kırmıştım. Yani durum o ki yarından sonra Aysun bacınız paso dışarıda. <laughs> Geziyoruz, tozuyoruz, sporumuzu yapıyoruz. Tarif çekiyoruz. Güzel. Ya bir tane bir tarif deneyeceğim ama bakayım. Söylemeyeceğim. Dur şimdi buradan tüyo vermeyeyim. Bir deneyeceğim bakayım nasıl olacak. Surprise. Ama şu işleri bitireyim sonra. Şurada bayağı bir muhabbet ettik Instagram'dan. Instagram'daki takipçilerimle. Çiçek koymuştum. Çiçeği kaldırdım zaten. Birçoğu da çiçek orada olmadı dedi. Ee, belki bilmiyorum, koku ama dursun. Koku böyle güzel oldu. Salon mis gibi kokuyor. Kimileri de lambayı şey yapın demiş. Kaldırın. Gerçi ben e, İstanbul'a gittiğimde kızlar bir alışveriş böyle ufak tefek yapacağım. Şöyle bakın. E, buraya dergi, şamdan gibi birkaç objeyle tam olur. Zaten sehpalar da değişecek. Sürpriz ama şimdi değil ama e, güzel bir şey var aklımda. Bilmiyorum, belki de söyledim mi size bilmiyorum. Vallahi kızlar mermer düşünüyorum ama işte ağır da olacak ya da bakayım. <laughs> O zaman geldiğimde tekrardan yine bakarız, istişare yaparız. Şunun üstü niye öyle? Koltuk takımı alırsam eğer kesinlikle böyle kumaş almayacağım. Yok. Şunlar var ya, oturuyorsun, kalkıyorsun, böyle izler çıkıyor. Ama onlar temizlik izleri. <laughs> Tertemiz oldu. Sade. Sade yani, öyle çok abartılı değil zaten salon. Temizlik de yormuyor beni. Her şeyi toparlıyorum. Koltukların üzerine halıyı da şöyle ikiye katlıyorum. Süpür sil, şipşak, bitti. Güle güle kirletelim arkadaşlar. Vallahi zincir çok güzel oldu. Bakın çoğunuz da beğenmedi. Bence harika bir dekoratif ürün. Şuraya ben birkaç parça da aldığım zaman çok güzel olacak. Hele sehpa filan. Allah sağlık sıhhat versin ama e, onları da hallettiğimiz zaman güzel olacağını düşünüyorum. Ben ne yapıyorum biliyor musunuz? <laughs> Böyle temizliyorum ya. Şöyle kapıyı açıyorum.
Mikail var ya, ooo Aysun dedi ne güzel olmuş burası. Açıyorum. Şöyle bakıyorum. Sonra çocukların odasına gidiyorum. Öyle bakıyorum. Ay şurası var ya, mis gibi kokuyor. Dedim Mikail şu lambaları al. Allah aşkına dedim şu lambaları da halledelim. Mustafa'nın odasındaki yine aynı lambayı takacağım. Bugün yatak örtüsünün linkini o kadar çok soran oldu ki. Bu ne biliyor musunuz? Elart. Dur. Şunu da şuraya koydum da kaldıracağım oradan. Size de göstereyim. Unutuyorum ya. Elart neydi? Helena. Bakın kızlar. Helena, Elart mağazasına girin. E, beğendiyseniz Helena diye söyleyin. Şöyle ölçüleri de. Kızlar sandalyeleri antreye çıkarttım. Süpürdüm. <laughs> Şey geldi aklıma, Instagram'a da e, paylaştım. Bayağı ay Aysun Hanım alemsiniz demişler bana. Şiki şiki baba var ya, şiki şiki baba. Aynı ayna yaba. <laughs> Birden o aklıma geldi. Ama Sarp da o şarkıyı ezberledi. Şimdi kahvaltımı yaptım. Burayı temizledim. Ay var ya, sadece bugün mutfak var. Başka da bir şey yok. Şu açılmasın da. Ha şöyle tamam. Öyle. Burayı zaten dediğim gibi dün ben çekim de yapmadığım için size tam böyle detaylı göremiyorsunuz. Her tarafı güzel bir şekilde bitirdik. Şurada temiz dursun burada. Ay şundan var ya, bir gün şey yapayım. Sarma sarayım. Böyle kızlar. Burası bitti. Sonra çocuk odası bitti. Yani her taraf bitti. Şimdi ayağımın altında olmasın diye ben buraya çıkartıyorum süpürdükten sonra. Halı da zaten temiz. Salonda akşamdan düzelttim. Akşamdan düzelttim. O şekilde yattım. Her taraf mis gibi. Dün de, dün akşam da bir sinek vardı. Yakalayamadım. Neyse sabah yakaladım onu da. O da mefta oldu. Ne temizliği? Ocak temizliği. Hadi bakalım. Ocak temizliğimizi yapalım. Sonra ilk önce ocak temizliği yapacağım. Tezgahı temizleyeceğim. Zaten dolapları geçen yine bir sildim. Ee, şurayı şey yaparım. Burayı hallederim. Ee, yani bu işim çok şey az. Şu yerleri iki üç su silerim rahat. Buzdolabım da tertemiz zaten. Yani çok bir işim yok. Bir elim bir hızlansın. Bir de elimde telefon olmazsa şipşak ben burayı bir saate bitiririm. Sonra balkona da dalıyoruz. Bu arada minderleri, aha minderleri göstereyim. Balkon minderleri. Şunu da makineye atacağım. Sofra örtülerini böyle ayrı atıyorum. Onları tek yıkıyoruz. Ee, bakın.
Şu köşe takımı, bal köşe takımı, bal yok, balkon köşe takımı. Heh, öyle mi? Balkon köşe takımının minderleri. Mikail bu renk diktirmiş. Yani ahım şahım bir şey değil kızlar. Dört tane biliyorsunuz, o zaman da göstermiştim. Böyle minder, koyu renk. Bir yere gittiğimizde de hop hemen katlarım. Bu her yere de olur zaten. Güzel. Yalnız bu nasıl yıkayacağım ben bunu? Ey. Ha, fermuarı var. Oo, süpermiş. Sonra birkaç saksı bakacağım internetten. Kızlar bir de ben ne yapacağım? Hop konudan konuya geçtim. Bu benim mutfaktaki camın sinekliği. Ama balkon kapısına sineklik olduğu için ben bunu çatıya çıkarsam alır götürürler. Ee, mahvolur. Bunu diyorum şu gardırobun arkasına koyayım ya. Vallahi çatıya çıkartmak istemiyorum kızlar. Ha, buraya halı işini ne yapsam? Aslında ben bu mobilyaları değiştireceğiz. E, gardırobı yapılacak kızlar. Dört kapılı gardırop yapılacak. Şu kurbanı Allah'ın izniyle bir geçsin. E, az bir şeyle rahatlayalım. Kurbanımızı da aldık zaten, söylemiştim size. E, dört kapılı gardıroba Mikail okey dedi. Tamam dedi. Ben de Özer'le konuşurum. Üç kapılı dedim. Hayır Aysun dedi. Dört kapılı olsun. Yine içine koyarsın bir şeyler. E, bu gardırop burada duruyor ya. Yaptırdığım zaman da arkadaşlarım şuraya getireceğim. Da nereden baksanız altmış bin, elli bin diyeceğini düşünüyorum Özer Bey'in. Detay istemedim. Tavana kadar istemedim. Aynen böyle. Bunun içinin genişliği de güzel. Lambaların bir tanesi gidiyor. Bir tanesini şimdilik buraya takıyorum. Ne zaman gardırobı yapılır ben mobilyaları alırım. Ondan sonra halıdır arkadaşım. Arkadaşlarım halıdır. Ondan sonra vesaire şeyleri de o zaman yaparım. Çünkü ben bir düzende gitmeyi çok sevdiğim için planlı ve programlı bir şekilde. O yüzden böyle onu önceden alayım, bunu böyle yapayım gibi olaylarına hiç girmiyorum ben. Ee, öyle yapayım diyorum. Ne dersiniz? Ama önce gardırobunun siparişini vermemiz gerekiyor. Aynen beyaz olacak. Belki ön deseni farklı yaptırabilirim. Ikea'nın farklı bir deseni var. Belki öyle de yaptırabilirim. Kızlar ben ocak temizliğine dağılıyorum. Narini, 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 nanay, anamın kızı. Narini, narini, sensin benim lelele. Kızanlar kara yaza yaza, net yüzü görmesin.
Erzincanlara selam. Değerlendirmesi yapalım. Günlerin değerlendirmesini diyelim. üç günlük bir video çektim bugünle birlikte. Bugün de mutfağa daldım. Dediğim gibi ben üç günde bitiririm dedim. İşte bir gün salona, çocuk odasına ayırdım. Sonraki gün antrede çok yoruldum. O ahşap panelin tek tek aralarına varana kadar temizledim. Ya aslında bir elektrikçi işim kaldı. Bir de süpürgeliklerin bazı yerlerine silikon çekme durumları olacak. Birkaç aralık bir yer kalmış. Orhan Usta'yı aradım, gelecek. Ee, Instagram'dan o kadar çok yorum geldi ki bugün, bugün bana. Aysun Hanım, ben sizi iki yıldır takip ediyorum. Temizliğiniz bitmedi. Sonra birisi iki aydır takip aldım sizi. Temizliğiniz bitmedi. Benim dedim işim gücüm bitmez kızlar. Temizlik yapmayı seviyorum kızlar. Ne bileyim daha mutlu oluyorum. Daha bir ne bileyim gönlüm, içim gönlüm açılıyor böyle. Ruhum böyle o kadar iyi <laughs> oluyor ki. Huylu huyundan vazgeçmez. Siz ne kadar deseniz de bana ve ben de size katılıyorum bakın. Hani kendinizi çok yıpratıyorsunuz. Kesinlikle her bir sözcüğünüze, her bir kelimenize katılıyorum ama işte huylu huyundan vazgeçmiyor. Ben de böyleyim işte. Yapacak bir şey yok. Hastalandığım zaman çok kızıyorum kendime. Aysun diyorum, canın kıymetini bilmiyorsun. Hatta siz de bana dersiniz. Artık sağlıkla kirletelim evimizi. Keza müzik açtım. Biraz halay çektim. O şekilde de paylaştım. Bilmiyorum hoşunuza gitti mi, gitmedi mi? İnşallah hoşunuza gitmiştir. E, müzik dinlemeyi çok seviyorum temizlik yaparken. Yarın nasipse niyet ediyorum Eliflerle birlikte spor yapmaya, sabahtan çıkmaya niyet ettim. <laughs> Spor yapmaya niyet ettim, diyet yapmaya. Bu arada bugün tartı günümdü, onu da söyleyeyim. Tartı günümde bir kilo vermemişim. üç yüz mü dört yüz gram mı ne vermişim. Ee, işte o yüzden kan tahlili verdim. Yarın alacağım öğleden sonra sonuçları. Çünkü her şeye uyuyorum. Birebir uyuyorum. Hani neden böyle oldu onu da anlamış değilim. Bir kitlendi. Vücudumda kilo verme kitlendi. Bunu kırmamız lazım dedi Hande Hanım.
Biraz beslenme saatlerini değiştirdi. Bir iki değişiklik yaptı ama spor dahil ediyoruz artık dedi Aysun Hanım. Ben birazcık da kaç günlerdir ipe un seriyorum. Pelin arıyor beni her gün. Aysun hareket, Aysun hareket. Aysun tahlilini yaptır. Yani Allah herkese böyle bir dost nasip etsin. Ben gün elbiselerimi giydim. Medium bir elbisem vardı. Ay söyledim mi size ben? Vallahi kızlar söylediysem de kusuruma bakmayın. Medium elbisemin içine girdim. Ama belden aşağı biraz sıktı. <laughs> Şimdi kendimi motive ediyorum ben. Siz de öyle yapın. Ee, bir hedef kıyafeti koyun. Her ay o kıyafeti giyin. Ben şimdi bir ayın sonunda giydim. Ondan öncesinde olmuyordu. Ee, alt kısım birazcık sıkıyor ama inşallah onu da bu ay daha da güzel yapacağız. Hem Mikail de geldi, göreve gitmişti. Görevden geldi. Böyle kızlar. Ee, ben de kapatayım telefonu. Merhaba.
Merhaba.
Erken, yine erken geldin. Geç gelecektin sen.
İş çabuk bitti.
Ha tamam. Ne vardı ki? Maç.
Ee, maç kutlamalı.
Ha tamam. Ee, böyle kızlar. Neyse kapatayım ben videoyu artık. Ee, kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet ediyorum. Lütfen canlarım, e, beğeni ve yorumları lütfen unutmayın. Bir de happy puanlaması yaparsanız çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz.